Karaman'da şafak operasyonu detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da uyuşturucu satıcılarına yönelik polisin düzenlediği şafak operasyonunda on yedi kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre, Cumhuriyet Başsavcılığının koordinesinde yürütülen soruşturma çerçevesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kentte uyuşturucu ticareti yaptığı ileri sürülen şahıslara yönelik on yedi adrese şafak operasyonu düzenledi. Sivil ve resmi olmak üzere çok sayıda polisin katıldığı eş zamanlı operasyonda, biri kadın on yedi şüpheli evlerinde gözaltına alındı. Şahısların adreslerinde yapılan aramalarda ise yüz yirmi altı virgül seksen gram esrar, yirmi üç virgül kırk beş gram bonzai, kırk dokuz gram metamfetamin, dört yüz on altı adet sentetik ecza hap ve on adet ectasy ele geçirildi. Şüpheliler, Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Operasyonla ilgili soruşturma devam ediyor.